anlatır mısınız? Nasıl başladığınızı? sene burada. Başkan ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Köl halindeydi. Farklı derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden çok son aldık. Ve bu surette nefret olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada ziraatı müterekli bir sahada yapmak için makine ziraata ehemmiyet verdik? Hayvanatı en fazla mıktarda ehemmiyet verdik. 5 sene zarfında 1 milyona yakın ağaç diktik, meyve bakçaları yaptık, bar yaptık ve 7 bin kadar koyun yetiştirdik. <laughs> Mısın? Paşam 4 yaşında. İlk yavrusunu aldı. 18okka kadar yemye süt verir. Kimental. Kırmızıyla geliyor uçam. Kimentalizler de üzerine. Bu, bir defa lanbaldı. Bu halis bir kimentaldir. Bu bir sirem udar değil. Su okuyor. Değil değil. daha. Bu diğer renkli yine hangisi? Faşap ekserde kırıldı. Kırım İsviçre'de ve Hollanda vardı. Hollanda'yı bir hafta yerlerle birleştirip en yüksek dünyada süt veren Hollanda cinsidir ki yevmiye 40 litre kadar verir. <laughs> Yerlilerin hem cüsselerini yükseltmek hem süt kabiliyetlerini çoğaltmak için su azman yaptırmak, melez yaptırmak esasına görüyoruz. Melez <laughs> şey... İklimi alıştırıyorsun. İklimi yani. alıştırıyoruz. Bu <laughs> yerli inekler daha, daha büyük. Daha büyük paşam. <laughs> Bunların yavruları paşam hem süt üzerine hem de et üzerine en yüksek. <laughs>